Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün Sally Leon aldım. Arkadaşlar bu videoma like atmayı, alttan kanalıma abone olmayı, zil butonunu açın. Arkadaşlar bu arada Oyun Dünyası Pro 2, Oyun Dünyası Pro 3 kanallarıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bu arada size ID'mi de göstereyim. Ben bu ID ile oynuyorum. Beni isterseniz ekleyebilirsiniz. İsterseniz de eklemeyin. Neyse uzatmadan videomuza geçelim. Tek hesaplaşma taş taşkını hemen oynayalım arkadaşlar. Bu arada yani Sally Leon sevdiğim kostüm. Yani o da güzel kostüm yani. O da çok, yani o kostüm beğeniyorum. O da çok güzel kostüm. Şimdi şuradan hemen koltuğumuz var. Kolt gel. Şuradan büyük alalım da. Hatta iki yük varmış ya, büyük diyorum. Arkadaşlar Leon da çok güzel karakter yani Leon'u da çok seviyorum. Git şuradan Surge. Ben sıkıştırdın mı sanıyorsun? Git şuradan. Öldün tamam. Hayır. Hayır hayır. Hadi bas. Hayır adamın aksesuarı varmış ya. Ya adamın aksesuarı olacağını tahmin etmedim. Adamın aksesuarı varmış aga be. Neyse hadi bir yer daha gidelim. Arkadaşlar bu arada yani adamın aksesuarı olduğunu ne bileyim tahmin etmemiştim. Şimdi şuradan hemen yükümüzü alalım derken Dynamike var. Dynamike çok kötü oynuyorsun ya Dynamike. Sally da çok güzel kostüm ha bu arada. Bu arada yorumlara yazın hangi oyun çekeyim arkadaşlar, ya da bu videoma bu arada 8 like gelirse devam gelecektir. Yorumlarda yazın mesela hangi oyun çekeyim. Mesela Red Ball mı çekeyim, hangi oyunları çekeyim. Yorumlarda mutlaka yazın diyorum. Şimdi bu arada hadi ya 70 abone olalım, 70. 70 olunca çok mutlu olurum ben. Ya siz beni 70 abone yapar mısınız ya? İnşallah olurum. Şimdi bale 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 aldım. Ya şu balenin işte şunu hiç sevmiyorum ya. Şu zehirini ölüyoruz. Adamları öldürüyoruz sonra ben zehrini ölüyorum. Hep böyle oluyor zaten. Neyse hadi oynayalım. Hep böyle oluyor zaten. Adamların hep zehrini ölüyor. Mesela bir kere oynuyordum. Crow'u yendim, <laughs> dönüyordum. Dalga geçiyordum, zehrini öldüm. Şimdi balleğini ölüyorum. Hep zehrini ölüyorum karakterlerin zaten. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Şu ikimizi alalım. Arkadaşlar bir kere ben yani bir de çıkardım. Bir de 39'daki büyük kutudan çıkardım. Ve 40'tan da Leon çıkardım yani. Bu hesabımdan çok şanslı. Leon da direkt çıktığında 4 4 ana. Neyse Leon direkt çıktığında <laughs> 4 rütbe yaptım. Arkadaşlar ya.
Şimdi hadi bir tane daha girelim. Leon çıktığında arkadaşlar, yani direkt 4 seviye yaptım. Bir çıktığında da keşke bir çıktığında bir güç puanı vermeseydim ya. Ondan sonra Leon çıktı. 100 güç puanı mı ne? Yanlışla keşke vermeseydim 100 güç puanını. Leon'a verirdim, 5 seviye yapardım aynen. Keşke ya. Üf. Neyse arkadaşlar. El Primo beni alamaz ki. Dostum canı az. Ben derim. Dur dur. Colt gel buraya Colt. Bay bay. Ya ultime bakın, tek vuruşa durar ya. Uzaktan bile tek vuruşa durar. Gel bale bale bale. Tamam. Görünmez alalım. Gel gel. Ya nasıl ya? Üf. Bir de balenin atışları değişmiş mi? Atsana bir bale. Baksana. Sanki değişmiş gibi gözüküyor kamerada ya. Neyse. Tamam. Şurada karşımda Colt var. Arkadaşlar. Ultim. Ah, aldım aldım. Canıma bak ya, şans. Yükünü tutabiliyorum. Şeli'ye gidip alamam. Ultiyle sağlamam. Ultisiz alırım. Allah! Ya Shelly ya. Üf, Shelly hiç sevmiyor var ya karakteri ya. Üf. Zaten ultisi de hep yakından gidiyor, tek atıyor. Neyse hadi bir yer gidelim. Çok atıyor ya. Oyundaki en güçlü karakter Shelly. Eskiden Shelly'ydi de şimdi herhalde oyundaki en güçlü karakter Shelly. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'ta arkadaşlar Brawl Pass'te yani kaçıncı kademedesiniz ve kupanız kaç, yorumları mutlaka yazın, merak ettim. Şimdi arkadaşlar şu yükü alalım. Karşımda El Primo var. El Primo ulti kas. Bu niye bana yük saldı? Neyse. Şu yükü alamayacağım ya. Alamayacağım derken yani vuruşuma. Robot git. Görünmez kasacağım. Görünmez. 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 Alamam şimdi 2 saat bunu. Hı? Colt. Colt takım arkadaşın öldü ya. İkinizi de ben kestim. O iyi ya. Colt robotun canını bayağı azaltmış. Alırım ben robotu. Tek vuruş kaldı. Evet. Bu el benim ya. Birinciyim şu an. 8 yüküm var. Ama inşallah şey yoktur ya. Ultili Shelly. Bir de 5 yük alır beni. Bunlar yine pusmuş her zamanki gibi. Arkadaşlar gidiyorum <laughs> hep oynuyorum, adamlar hep pusuyor ya. Şey falan böyle sonuncu olmak için falan.
Dur dur dur. Koltuğa gideceğim, koltuğa gideceğim. Selamünaleyküm Colt. Şimdi. Leon da çok güzel ya. Hayır. Gel robot alayım. Dur bir de şey olsun da dur canımın dolmasını bekleyeyim canımın. Sen beni mi alacaksın? Alırsın ha. Ay alırsın ya. <laughs> Ya. Ruhu şans var sende. Şansa kazanır kanka. Hem benim canım azdı. Rico şansa kazanır kanka. Rico boş yapıyor. Zaten oyun oynamıyor. Çöp oynuyor. Onu ebem de alır. Çabuk canım azdı arkadaşlar. Ece, dur kamera gitti. Canım azdı. Sanki alamayacağım beni. Canın az olsa ben de seni alırım. Ne olmuş? Neyse takmalalım mı? Ya arkadaşlar ya. Gel öldüreceğim seni. Benimle takım olmadın. Benimle takım olmadın. Şimdi sen bitsin. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu da son elimiz olsun. Video iyi oldu aslında. Ya uzadı. Şimdi gel gel. Neyine kaçıyorsun? Alacağım işte. Tamam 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 Nisa git şuradan. Hayır sana oradan yük aldırtmayacağım. Git şuradan. Zaten kaç kaç kaç. Hayır hayır göremiyorsun beni. Göremiyorsun şu an. Şimdi göremiyorsun. Ne yapıyorsun? Aa! Şurada biraz pusalım da canımız dolsun. Oh. Tamam biraz şurada. Tamam canım doldu. O aslında iyi yüküm yok ya. 2 yük iyi değil o kadar. Kaçta 130 vuruyor zehri ya. <clears throat> Şurada Tara vardı tahminim yokmuş. Tara nereye gitti? Burada mı? Tara nereye gitti? Burada. Arkadaşlar Tara nereye gitti? Tara ölmüş herhalde ya. Neyse ölsün tamam. Tara ortada olabilir bak. Şöyle. Tara ortada olabilir. Şimdi Crow'a gitsem alamam. Crow. Ve canım dolu. Alanı. Aldım Nita'yı. Uf bayağı yüküm oldu ya. Geri yüküm oldu. Crow. Öldüm. Evet birincilik bende. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu videoma like atmayı, alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoma 6 like gelirse devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.